Parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anlatım diyalog biçiminde oluşturulmuştur. Karşılıklı konuşmalar sahnede canlandırılacağı için kısa ve anlaşılırdır. Jestler, mimikler, hareketler ayraç içinde gösterilmiştir. Anlatılan olaylar kronolojik akışa uygun verilmiştir. Komedi tiyatrosuna örnek teşkil etmektedir. Bakalım arkadaşlar. Ahmet fakir bir ailenin tek çocuğudur. Okulda giyimi ve çekingen davranışlarıyla dikkat çeker. O gün yine geç kalmıştır. Ürkerek kapıyı çalar. Gel, özür dilerim öğretmenim, geç kaldım. Öğretmen, bunu görüyorum, her gün geç kalıyorsun, otur yerine. Ahmet arkadaşlarının şaşkın bakışları sırasında yerine oturur. Ders bitiminde yanına bir öğrenci sokulur. Ahmet, okula niçin servisle gelmiyorsun? Bilmiyorum, beni rahat bırak. Niçin kızıyorsun? Sadece sordum. Yanından ayrılır. Ahmet endişeli bir şekilde eve dönmeyi bekler ve en sonunda yorgun bir halde eve gelir. Merhaba anne, hoş geldin oğlum. Bugün ne yaptın anlat bakalım. Okula yine geç kaldım. Servisle gitsem ne olur sanki? Oğlum biliyorsun bu servise verecek paramız yok. Ne yapabiliriz? Ama bütün arkadaşlar servisle gidiyor. Zaten alay ettiler benimle. Neden biz de onlar gibi değiliz? Üzülme oğlum, her şey para değildir. Mutlu bir ailemiz var. Yetmez mi? Hep aynı şeyleri söylüyorsunuz. Zaten beni kimse dinlemiyor. Anne cevap vermeden diğer odaya geçer. Ahmet sinirli sinirli ders çalışmaya koyulur. Boş gözlerle önce önündeki kağıda bakar. Aklına bir fikir gelir. Şimdi baktığımızda anlatımda diyaloglar var mı arkadaşlar? Var. Bu durumda Adana şıkkını eliyoruz. Karşılıklı konuşmalar var mı? Var. Jestler, mimikler, hareketler ayraç içerisinde verilmiş gördüğünüz gibi mesela. En sona bakıyorsunuz ya da en başa bakıyorsunuz ve bunun gibi bir sürü. Devam ediyoruz. Buldum. Anneme yaptığım yardımların karşılığını isteyebilirim. Önündeki kağıt parçalarını karalar, sonra da mırıldanır. Annemin oğluna borcu marketten paketleri taşıma ücreti 200 lira, çiçekleri sulama ücreti 100 lira, iyi bir çocuk olduğum için 300 lira, toplam 600 lira. Kağıdı masanın üzerine koyar ve dışarı çıkar. Az sonra anne masanın üzerindeki kağıdı görür, kağıdı okur ve hiçbir şey söylemez. Ahmet aceleyle kapıdan içeri girer, masanın üzerindeki parayı görür, sevinir. Paranın yanında bir de kağıt vardır. Kağıttakileri okumaya başlar. Ahmet'in annesine borcu, evde geçirdiği 10 yılın ücreti hiç. Yediği yemeklerin ücreti hiç. Hastalandığında bakım masrafı hiç. İyi bir anneye sahip olmanın ücreti hiç. Toplam hiçbir şey. Ahmet beyninden vurulmuşa döner. Koşarak annesinin yanına gider. Anne şaşkın şaşkın oğluna bakar. Annesine sarılır. Özür dilerim anneciğim. Meğer seni ne kadar üzmüşüm. Şimdi kronolojik akışa uygun verilmiş anlatılanlar. Komedi türü olsaydı arkadaşlar böyle biraz daha güldürü ögesi olurdu ama burada öyle bir şey yok. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin içinde yer aldığı türün bir özelliği olamaz?
Ahmet fakir bir ailenin tek çocuğudur. Okulda giyimi ve çekingen davranışlarıyla dikkat çeker. O gün yine geç kalmıştır. Ürkerek kapıyı çalar. Öğretmen gel. Ahmet, özür dilerim öğretmenim, geç kaldım. Öğretmen bunu görüyorum. Her gün geç kalıyorsun. Otur yerine. Ahmet arkadaşlarının şaşkın bakışları arasında yerine oturur. Ders bitiminde yanına bir öğrenci sokulur. Ahmet, okula niçin servisle gelmiyorsun? Bilmiyorum. Beni rahat bırak. Niçin kızıyorsun? Sadece sordum. Yanından ayrılır öğrenci. Ahmet endişeli bir şekilde eve dönmeyi bekler ve en sonunda yorgun bir halde eve girer. Merhaba anne, hoş geldin oğlum. Bugün ne yaptın anlat bakalım. Okula yine geç kaldım. Servisle gitsem ne olur sanki. Şimdi baktığımızda arkadaşlar diyaloglar var, karşılıklı konuşmalar var. Ondan sonra bazı hareketler, jest ve mimikler parantez içerisinde, yani yay ayraç içerisinde verilmiş. Bu metnin türü bir tiyatrodur gördüğünüz üzere. Şimdi bakalım. Konuşma ve eyleme dayanan olayları oluş halinde gösteren, yaşayanların ağzından anlatan edebi bir türdür diyor. Bu doğru arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Yazılı bir metnin taklididir ve romandaki mekanın karşılığı sahnedir. Evet, tiyatro olduğu için romandaki mekan karşılığı sahne. Dini törenlerden doğmuştur tiyatro ve kaynağı ise Yunan edebiyatıdır, doğru. Devam ediyoruz. Olay çevresinde gelişen anlatmaya bağlı. Yanlış arkadaşlar. Tiyatro biliyorsunuz ki göstermeye bağlı edebi bir türdür. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Gerçeklik duygusunun seyirciye yansıması için sahne düzenlemesine önem verilir. Bu da doğrudur. Cevabım D. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin içinde yer aldığı türle ilgili değildir? Şimdi arkadaşlar buna baktığımızda diyaloglar görüyoruz. Ondan sonra karşılıklı konuşmalar var. Öğretmen, Ahmet, öğrenci, ondan sonra anne var. Karşılıklı diyaloglar var. Bazı hal hareketler, jest ve mimikler parantez içlerinde verilmiş gördüğünüz gibi. Diyaloglar halinde dili sade, kronolojik sıralama yer verilmiş, göstermeye bağlı edebi bir metindir. Yani bu metnin türü öncelikle tiyatrodur. Şimdi soru benden ne istiyor? Hangisi bu metnin içinde yer aldığı türle ilgili değil? Suflör, kuliste bekleyen, oyuncu sözlerini unuttuğunda oyuncuya fısıldayarak sözlerini hatırlatan kişi. Farsa baktığımızda kalıplaşmış durumların, değişik kavga sahnelerinin komik varyasyonlarını içeren kalıplı oyun kişileriyle oluşturulan kelime oyunlarının da sık sık kullanıldığı bir türdür arkadaşlar. Tuluat tiyatrosunun ilk türlerinden biri biliyorsunuz. Feri, perilerin, işte cinlerin yer aldığı tiyatro, masalsı tiyatro. Adaptasyon arkadaşlar, yabancı bir eseri yerli hayata uyarlama. Bütün bunlar tiyatro ile alakalı ama asparagas dediğimiz şey haber metni ile alakalı, aslı olmayan haber demektir. Asparagas cevabımız Bursa şıkkı olur.